Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün pamuğu fabrikaya götüreceğiz. Bakın şurada da pamuklar var, bunlar bizim değil. Şurada da bizim römorklarımız var. Yaklaşık 3 tane römork var. Birazdan fabrikada göstereceğim kaç tane olduğunu ve ne kadar getirdiğimizi. Şimdi arkadaşlar fabrikaya doğru yol almaya başladık. O önceki arazilerde video çektiğimiz arazilerin pamuğu bu. Şurada da gördüğünüz gibi ameleler var arkadaşlar. Ama bunlar bizim amele değil. Şurada da bir çiftlik var. Biz de traktördeyiz, müzik açmışız. Birazcık fabrika yolu uzun. Bakın arkadaşlar bu arazi bitmiş. İçinde hala şu şekilde topluyor arkadaşlar. Büyük araları katıyorlar. Ama biz direktmen laylona boşaltıyoruz uğraşmamak için. Yolumuzu çekeceğim arkadaşlar. Nereye doğru gideceğiz? Şimdi Karacanlık'tayız. Karacanlık istikameti. Kırıkhan'a doğru ilerleyeceğiz. Yol biraz bozuk. Yol biraz bozuk olduğu için sıkıntı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O dediğim harallar orada arkadaşlar, topladıkları. Biz de asfalta geçtik şu anda. Az önce yol bozuktu. Telefonu biraz elimden oynattım. Yolumuz şu şekilde. Burası düz arkadaşlar. Römorklar aynadan göstereyim. Şöyle arkadaşlar 3 tane römorkumuz var. İlerliyoruz. Arkadaşlar buralara pamuk, bu yıl zaten pamuk ekimi az olduğu için gördüğünüz gibi çoğu araziler boş. Bakın şurası pamuk, burası boş. Bir karşısı da birazcık pamuk var. Daha fazla yok. Yoksa geçen yıl buralara hepsi bembeyazdı arkadaşlar. Ama işte geçen yılın darbesini yiyenler bu yıl ekemedi. Ya bayağı arazi boş zaten. Bakın burası da boş arkadaşlar. Burayı sürekli ekiyorlardı. Ve yine bir çiftlikteyiz. Arkadaşlar bakın bu arazide geçen yıl pamuk ekiliydi. Bu yıl darı ektiler. Pamuktan gelir elde edemediler. Şurada da pamuk ekmişler şu anda. Bir amele geçti. Hem de ne amele. Evet arkadaşlar karşıda da var. Kırmızı biçerle topluyorlar. Yani beşli biçerle arkadaşlar. Yakında olmadığım için tam gösteremiyorum orayı ama şu şekilde yakınlaştırayım. Orada arkadaşlar. Araziler zaten az olduğu için fazla biçer yok. Bakın bütün araziler boş arkadaşlar. Yani pamuk ekenlerin mesela geçen yıl burası bembeyazdı hepsi. Bu yıl öyle bir şey yok.
Bu yıl az, bayağı az ekildi. Bakın şu tarafa ekildi. Şurası yeni bir çiftlik yapılıyor şu anda. Bayağı hızlı gidiyoruz şu anda traktörde. Yani gidebildiğimiz kadar hızlı gidebiliyoruz. Şöyle göstergeyi göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gösterge sana vurmuş. Hızlıca ilerliyoruz. Mesafemiz uzun olduğu için mecbur. Arkadaşlar bakın buraları da ekmemiş. Yani çoğu yere ekmemişler. Bu yıl pamuk az olduğu için fiyatlar yüksek oldu. Yani şöyle düşünelim. Pamukta arkadaşlar fazla olduğu zaman niye başladı? Evet arkadaşlar, karşımızda yeni bir çiftlik yapılıyor. Buraları genelde kış zamanları, mesela 2012'de burası battı arkadaşlar. Buranın sel olduğu bir tane videom var arkadaşlar. Onu atmayı düşünüyorum, atacağım ama. Gördüğünüz gibi bakın burada da yaklaşık bir 20 dönüm kadar ekili pamuk. O da kısa yani, ikinci ürün. Burada ekildi. Normalde bu araziler hepsi bembeyaz olur arkadaşlar. Ama şu anlık öyle değil. Yolumuz bu şekilde devam ediyor. Biraz da müzik açmışız. Şu da bir amele arkadaşlar. Yani bu yıl genelde amele çalışıyor. Hani pamuk az olduğu için yük de ağırlığı daha fazla gelmesini isteyen kişi çok. Yani makineyle pek toplayan bazılar. Mesela biz arazilerimizin uzun olanlarını pamukla. Şunu bir kısar mısın ya? Duyamıyoruz. Arkadaşlar bu yol asfalt yapalı yani yaklaşık bayağı oldu. İyi ki de yapmışlar. Bayağı rahat gidiyor. Bakın sarsıntı yok. Videoyu daha rahat çekebiliyorum. Arkamızda şu anda motor var. Evet arkadaşlar, videoyu durdurmak zorundayım. Yoksa yolumuz bayağı uzun. Yarım saat kadar. Fabrikaya girmeden önce görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Ama videonun sonu değil yani. Kendinize dikkat edin. Videonun sonu değil. Şimdi devam ediyoruz hala arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda yani bu ovanın şurasında bayağı ekmişler yani. Bunlar tek bir kişiye ait. O yüzden yani büyük tarla hepsini ekmişler arkadaşlar. Pamuk bu adamlar uyanıklılık yapmış. Veya bu yılın böyle olacağını biliyorlardı. Yoksa bu taraflarda pamuk yok arkadaşlar. Bayağı geniş burası. Şu anda burayı bırakmışlar. İkinciyi de toplamışlar. Koyunlar yayıyordu az önce içinde. Yolumuza devam edelim. Karşıdan yine bir tane geliyor. Bu da arkadaşlar fabrikadan dönüyor. Aynı fabrika mı bilemeyiz. Şu karşımızda gördüğünüz de fabrika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda ana yola çıktık. Şurada bir fabrika. Bizim gideceğimiz fabrika daha uzun arkadaşlar. O yüzden videoyu kestim az önce. Arkadaşlar burası da gördüğünüz gibi petrol ana yoldayız şu anda. Buradan bizim yolumuz bayağı ilerisi. 19 kilometre var arkadaşlar. Tam olarak şurada gösteriyor zaten. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi etrafımızda hiç pamuk yok şu anda. Hiç. Burası Hatay Kırıkhan yolu arkadaşlar. Fabrikaya doğru gidiyoruz şu anda. Yol bayağı kalabalık, işlek olan yerleri de var, işlek olmayan da. Şurada da gördüğünüz gibi az pamuk var. Daha dediğim gibi 19 kilometremiz var. Yaklaşık bir 4 kilometre ilerledik şu anda. Evet arkadaşlar, burasını da hat hat yapmışlar arkadaşlar. Buraya sırt ekimi yapmak için hazırlıyorlar seneye. Şurası da aynı şekilde arkadaşlar. Seneye hazırlıyorlar şimdiden hatları. Yüksekte olmasının sebebi arkadaşlar pamuğun daha iyi beslenmesi ve makinenin daha rahat bir şekilde toplaması. Bu yüzden şimdiden sırt ekimini hazırlıyorlar. Biz yapmıyoruz arkadaşlar. Yani gerek duymuyoruz. Bence bir pek farkı yok gibi. Bana göre öyle. Bakın şurası da aynı şekilde. Biz buralara yani bayağıdır geliyoruz. Her gün yeni bir şey, sırt ekimi. Arkadaşlar bunun üstünü bastıracaklar. Tekrar hatları çekecekler. Bu şekilde devam ediyor. Eğer bir sırt ekimi yaparsak onun videosunu çekerim arkadaşlar. Şurada pamukları çoğu toplanmış arkadaşlar. Biz erken topladık dedik ama daha erken toplayanlar da varmış. Burası dere. Gördüğünüz gibi. Traktör bayağı sarsıntılı arkadaşlar. Şurada da yeni bir çiftlik kuruluyor şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, buranın güzelliği de apayrı bir şey. Çukurova'nın güzelliği. Gördüğünüz gibi ağaçlık. O tarlayı düzeltmişler. Oradaki arkadaşlar tapan çekmişler.
Dünyası reklamları.
Ya bayağı güzel bir görüntüye sahip. Bu görüntüyü görmenizi istedim. Şurada da bir çiftlik girişi var. Yine burası da bir çiftlik arkadaşlar. Bana göre bu çiftlik bayağı güzel yerde kurulmuş arkadaşlar yani. Hem ana yolda hem de arazisi etrafında bayağı güzel yani. Sistemi falan da kurmuş orada. Devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, şuraya da darı ekmişler. Ben görüntüyü biraz yakınlaştırdım size gösterebilmek için. Bizim orada darı pek olmuyor arkadaşlar. Aslında olur da biz ekmiyoruz. Ektiğimiz zaman çekeceğiz mutlaka. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine videoyu burada durduruyorum. Çünkü fazla zaman aldı. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim ben olamam. Arkadaşlar bakın, iki yol arasında bu arazi kalmış.
Şuradan da yine dara ekili bir arazi. Ama tam yetişmiş arkadaşlar orası. O arazideki tam yetişmiş. Bu yolu da yeni yaptırdılar. Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim hep burada. Aç kapıyı. Evet arkadaşlar, Kırıkhan'a girişteyiz şu anda. Burada muz fabrikaları var. Daha doğrusu fabrika değil, muz seraları var arkadaşlar. Yeni fabrikalar açılmış şurada, arka tarafta tam göremedik şu anda. Girişteyiz şu anda arkadaşlar. Buralar daha gelişmiş gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü şehir içine geçeceğiz şu anda. Güzel bir manzarası da var. Evet arkadaşlar, fabrikaya gidişimizin, fabrikaya geçiş, içeride ne yaptığımızı öğrenmek istiyorsanız bir sonraki videoya sizi bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere dostlarım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emek var.